Gel gel gel. Hadi lan ya. Oh, yalnızsın.
Ay.
Bravo beyler, bravo. Maç berabere mi ya bu arada?
Ha?
Maç berabere mi?
iki iki.
Hadi. Evet Emre. Allahu Ekber. Dön topa, dön topa. Güney orada, Güney.
Arkaya. Ah. Tolga sana da hep yüksekten geliyor ha.
Geldi Ömer.
Atamadım.
Lan Tolga gösteriyor mu gidiyor ya?
Oğlum nereye yakalayacak adam?
Oğlum adam bak ben gösterdim gitse yakalayacak.
Osimhen mi zannettin oğlum adamı? <laughs>
Ben bile yakalayamam lan.
Oğlum onu Mbappe bile yakalayamaz onu.
Hasan gel.
Hasan gel lan.
Hasan gel.
Biliyorum biliyorum fark ettim.
Hasan gelseydi bu gol olmazdı.
Aynen olmazdı ama <laughs> doğru söylüyor.
üç iki. Hasan bir daha at.
Oğlum yapacak, yapacak bir şey yok. İleride zaten adam.
Uğur ileride durmuyor mu?
Topa gidince boş kalıyor.
Tamam tamam. İki kişi Ömer de ortada olsun. Hasan solda zaten.
Gel abi topla. Tamam olsun olsun.
Devam devam bırakmayın devam.
Beni görünce heyecanlanıyor.
Bu da çıkmadı. Çıkarsa onlar da.
Bravo Yalçın.
Çıkmaz çıkmaz.
Aç oraya aç oraya.
Abi kimse yok ki. Onur git.
Bizim bizim bizim.
Aha.
Onur yanındayım abi.
Bizde bizde sakin. Geldi.
Bravo be. Gol olsun bu.
Atarsın be oğlum.
dört iki.
Bravo sana.
Sağ Sercan.
Abi Recep kaledeyken bizim öne geçmemiz lazımdı. Abi çok göstererek atıyoruz ya. Çok göstererek atıyoruz.
Zaten teksin. Zaten teksin, bir şey yok.
Sakin.
Bravo Ömer. Sen busun.
Heyecanlanma oğlum beni.
<laughs> Yemez.
Emre ortadayım.
Gel Ömer. Kişi sağında.
Kalabalık geldik. Bak. Abi vurun artık amına koyayım ya.
Bravo Taha. Geldi. Sakin ama çabuk.
Bravo. Sakin. Sakin Hasan. Hasan sakin.
Tamam.
Bravo be Taha.
Bravo be Serhat. Devam et abi. Yapma. Gol senin abi. Abi şu topu oraya geldiğimizde biraz daha hızlı, hızlı çevirelim. Çok bekliyoruz. Çok yavaş oynuyoruz.
Göster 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 beyler. Bravo be.
Uğur.
Gel geri. Önünde Yasin boşta. Yasin boşta.
Ah be. Vur.
Bravo bravo haydi.
Recep doldu oğlum sen hadi.
Kal kal orada kal. On kişiden sekizi kaptırır abi. Orası çok karışık bir yer.
Sakin abi sakin.
Vur. Bravo be.
Yasin bravo.
Kaçın ya. Biz burada kaçıyoruz. Yakındaki de kaçsın.
dört dört. Onur sen demin oraya geçtin diye geldim ben, sen kal.
Haydi daha dikkatli.
Bak adam öksürüyor abi, top istiyor adam. <laughs> Öksür biraz daha.
Abi heyecanlanıyor apa gelince. <laughs>
Oğlum geri alayım vurayım diyorum.
Bravo. Hadi bas Sercan.
Çok iyi be.
Arkanda.
Çok iyi. Bravo Serhat.
Sen de.
Hadi beyler.
Harikasın be. Bravo Yalçın. Lan zorlama lan zorlama. Oğlum zorlamayın amına koyayım ya.
Beş dört.
Bravo Güneş.
Atamasaydım ne söylerdim.
Ne söyleyeceğim?
Arkada bomboşum.
Atacağım da seni çağırıyorum değil mi?
Lan ben yine yapıyorum mu yapıyorum.
Sakin geldi. Ha vur Sercan'ım.
Onur.
Vur vur vur.
Vur. Bravo Uğur. Çektim, çektim burada. Bunu da yaparsın kaleci videosu.
Fotoğrafı çektin mi?
<laughs> Şu kaleye vurabilir, dikkat et. Kaleye vurabilir.
Sen de bak.
Ananı
Sen yapıştır.
Çık çık.
Vur.
Ben bunu neye vuramıyorum?
Ömer Usta.
Abi önüne.
Tolga.
Güzel.
Tek oynamam mümkün değil o topa.
Harika. Çok iyi. Serhat, Serhat. Ah! Ulan gel, atmayacağız zannettim lan. Çünkü daraldı. Gelmeyecek zannettim. Hadi. Sakin. Ananı sikeyim ya.
Amına koyayım ya.
Sakin abi.
Bizim bizim bizim. Çok teknik adamsın Emre. Yerinde arka direk. Çok zor. Çok zor Hasan. Oha. Çok zor, pardon. Çok zor orası. Şimdi aynısı. Evet, siz de zor değil. Allahu Ekber. Sol, sol.
Onur arkanda. Onur. Abi bizde. Çok iyi, sakin, kimse yok. Penaltı, penaltı. Abi atabilecek biraz. Yasin sen at.
Zaten oyuncu diyor öldürecek.
Şu atarsa berabere.
Hadi yazın be.
beş beş. bir mi? beş dörttü. beş dörttü, beş beş oldu.
Ben attım beş dört.
Beraber abi, beş dörttü, beş beş.
Haydi.
Yapma.
Bir daha.
Bravo be Serhat.
Yasin, Yasin.
Bravo, bravo.
Geldim. Ananı sikeyim ben.
Ömer teksin. Teksin Ömer. Geldiler vur. Tamam güzel. Bravo kankam, bravo kankam. Olur olur.
Gel gel. Gel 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 zorlama.
Yapma, sakin sakin. Bekle. Bir şey yok, bir şey yok.
Ama.
Devam devam.
Serhat bir şey yok değil mi?
İyiyim iyiyim, bir şey yok.
Çok gittin.
Hasan içeri gel.
Ah siktir be. Oy! Tam istediğin gibi vuramadın aslında. <laughs>
Yanlış vurdum amına koyayım.
Fark ettim orada, istediğin gibi vuramadı. <laughs> Uğur, sen benim önüme geç.
Taktik savaşları başladı. Ancelotti sağ açığa gitti.
altı beş.
Bravo Arda. Bravo.
Oha, Hasan kale kurtardı lan. <laughs> Oğlum Hasan top kurtardı.
Hadi Sercan, hadi Emre, çok iyi, hadi. Hadi. Hadi Ömer. Hadi power tuşuna bas Ömer, hadi.
Bravo Arda. Al Arda.
Ya uzun adamın ayağına gelsin bari ya Hasan ya.
Harika. Bravo abi. yedi beş. Güney sinirlendi. <laughs>
Ya yok ya, sen ne yapacaksın oğlum? Ben geçsem farklı mı olacak? Hepimiz aynıyız. Güney arkandayım.
Sakin sen de.
Sekince Sercan. Anca yaptım.
Oyna. Arda, Arda.
Tamam tamam. Geldim. Geldim.
Gel gel.
Oğlum arkaya niye bindirmiyorsun?
Bak niye bindirmiyorsun diye bir de. Son nefesimi bıraktım ben burada.
Hayır abi, adamla birlikte geliyorsunuz.
Uğur ise Uğur. Abi.
Ben gösterdim ya. Hadi bize. Çık Arda.
Ya Sercan girdin sandım.
Abi yanında sakin. Sakin ha.
Tamam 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 tamam.
Görmedim onu.
Ömer ortada kal.
Daha boş, daha boş.
Ömer var.
Buraya gel, gel, gel.
Vur lan, vur, vur, vur kaleye vur.
Karpuz mu tutuyorsun?
Bura bende, bura bende. Yalçın önüne çıkabilirsin.
Bravo Serhat. Lan dur.
Vur, vur çizgiye, çizgiye. Çizgiye uzat. Ya abi ne yapayım?
Hadi.
Lan oğlum şuraya uzatacağım.
Lan Serhat kaleciymişsin lan sen.
Sen de.
Geldi. Kanka gelsene. Geldim. Hey, Tolga. Arkada kal.
Abi önü boşsa vur.
Lan topu da göremiyorum.
Oy götüyle atıyordu adam ya.
Uğur.
Uğur inşallah aramayız bu golü.
Kanka terse gider diye şey yaptım. At lan at çizgiye. Lan nasıl atayım? Al şöyle al.
Arda. Abi çıkarın diyorum ya.
Asisti mi yedi ya?
Arkanda Tolga.
Şut çekecektim abi.
Bu sende hata. Sıfır.
Şuraya kimse girmedi ya.
Al ibni al. Ah be.
Daha iyi kanka, daha iyi kanka.
Sağa çık, sağa çık Yasin.
Lan vursana.
Sol, sol.
Hadi Yasin hadi. Yasin önüne çık.
Çıkmadı çıkmadı. Çıkmadı çıkmadı.
Çıkma dedik lan.
Yok yok tamam abi çıkmadı.
Hadi çok iyi. Hadi, hadi bir parmak.
yedi altı.
Hadi. Hadi. Hadi bir pas hadi.
Şey Galatasaray Trabzon maçındaki
Yok o çıktı canım o. yedi altı.
Sol, sol, sol.
Hadi.
Yavaş. Sercan gel. Top çek lan. Bana vurdum.
Ben hep önündeyim abi. Hadi abi, hadi hadi. Hadi. Abi şut değil artık ya.
İyi de
Hadi hadi olur.
Ömer power modu. Ömer power modu.
Beyler.
Gol olsaydı gol müydü? Üstten. Üstten diye sayılmıyor değil mi?
Bravo. yedi yedi. Power modu bu. Bu kadar.
Abi koşan adam eşek mi koşuyor? Niye? Her pozisyonda şut çekiyor?
Power modu bu ya.
Adam oradan bindiriyor soldan.
İki.
Bravo Ömer. Hadi. Hadi. Göster.
Tekrar. Ah.
Devam. Gel gel.
Devam et Arda. Önünü kapat, önünü kapat, önünü kapat.
Oğlum niye boş bırakıyorsunuz kaleyi?
İşte bu be. Abi iki dakika kaldı. Dayanın.
Haydi, haydi Hasan hızlı hızlı. Hadi. Recep gel. Kapat, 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 kapat. Hadi Güney, hadi yavaş yavaş. Yerleş.
Gitti onu. Versin.
İyi pas.
Haydi çık.
Çizgi iniyor solda.
Vur. Abi önünüz boş, vurun işte. Abi vurulacak yerde vurmuyoruz. Amına koyayım vurulmayacak yerde vurmuyoruz ya.
Kimse boşa gitmiyor.
Kimse son topta boşa gitmiyor. Orada sıkıntı.
Abi gitmiyorsa önü boşaldı. Önü, önü boşaldı mı vuracaksın?
Hayır orada mesela ben biraz önce veremedim mi? Herkes dışarıda bekliyor. İçeri girse bomboş. Hepimiz zaten. Ben de dahil. Sıkıntı değil.
Bırak. Güzel, çok iyi.
Sanchez gibi rövaşataya kalktı ha.
Tersinde Onur gitti aradan.
Vur Yalçın vur. Tamam güzel, hadi hadi hadi.
Tamam tamam tamam. Olur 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 olur. Adam geldi sandım ya. Ömer. Ah. Hiç olacak iş değil bu ya.
Abi yapma ya amına koyayım ya.
Daha garanti, daha garanti ya. Ay, çok kalabalık burada.
Top bir türlü dönmüyordu ha.
Bak, baksana dayı, dayı, dayı maça bakıyor ya, bitirecek <laughs> son atak.
Evet.
Vurdurma abi, vurdurma.
Kafaya nokta atış. Bravo be.
Finali güzel bitirecektir ama.
Gerekeni yaptım.
Güzeldi maç.
Biz bu kaleye hücum edelim. Biz bu tarafa gidelim hocam. Biz bu kaleye hücum edelim. Hani attığın gol değil.